Selamun aleyküm, hayırlı işler.
Merhabalar. Assalomu alaykum. Öyle hareketler yapın, kımıldatma. Assalomu alaykum. Mana bugun biz e, uydamiz. Mana meni erkatoyim bilan bugun hozir biz shokolad qilamiz. E, shokolad qilmoqchimiz.
Şokolad.
E, yaramazim mana.
Şuraya yaramaz mıyım? Hiç çekilmiyor.
Evet, yaramaz.
Hiç çekilmiyor.
<laughs> Hiç çekilmiyor, hiç çekilmiyor. E, çikolata yapacağız. Öncelikle bize kakao lazım. iki bardak süt, yarım bardağı un, isteğe bağlı olarak çikolata. Rengine bakacağım ben. Rengi güzel çıkmasa ekleyeceğim. Ve tereyağı lazım oluyor. Öncelikle tencereye iki bardak sütümü koyuyorum. Ayrı kaba ise ayırdığım unu, şekerimi bir bardak, kakaomu ve biraz da tuz koyuyorum ve onları iyice karıştırıyorum. Kakaom pıtır pıtır olmaması için sütü az azdan ekliyorum ve karıştırıyorum. Sonra sütün hepsini ekliyorum ve yine iyice karıştırıyorum. Sonrasında ise iyice blenderde karıştırıyorum ve karışımı tencereye koyuyorum ve kaynatmaya bırakıyorum. Kaynarken de sürekli karıştırıyorum çünkü dibi tutmasın diye. Bu şekilde koyulaşana kadar karıştırıyorum ve kaynatıyorum. Biraz koyulaştıktan sonra bir paket vanilya ekliyorum. Onun peşinden ise tereyağı koyuyorum ve hemen ocağı kapatıyorum ve alıyorum. Sonrasında biraz soğuttuktan sonra kavanozlara koyuyorum. Çikolatam hazır oldu. Deneyin derim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere.